I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Ali abicim merhaba.
Merhaba efendim.
Günün aydın olsun.
Hep birlikte.
Allah razı olsun. Şimdi arabaya doğru gidiyorum abi. İlk önce seni çekeyim dedim. Görüşmek üzere abicim.
Ellerine sağlık.
Size sağ olun abi.
Merhabalar.
Merhabalar. Mete Bey. Selam. Arkadaşlar ikinci montajımızı da yaptık. Ee, sistemimizi layıkıyla yerine oturtturduk. Berk Bey, arabamız neydi?
Efendim? Arabamız Skoda Kodiaq.
Tamam.
Ee, benzinli bir araba. Arabanın hiçbir orijinalliği bozulmadı.
Tamam.
Direkt montajını yaptık.
Birazdan düşüncelerini soracağız bakalım. Neler olacak göreceğiz.
Tamam. Kullanıcımız çok merak, çok ee, motive olacak. Aynı zamanda kullanırken sürüş konforunu yaşayacak.
Allah'ın izniyle göreceğiz bakalım.
Onları da belirtirim.
Saygılar diliyorum. Arkadaşlar girişimizi şöyle yaptım. Montajımız böyle arkadaşlar. Sistemimizi buraya montajladık. Deminki arabamız arkada. İki kişi gelmişlerdi. Birazdan düşüncelerini alacağız. Bununla da çıkacağız. Veysel abiden sonra sizin arabayı da montajı yaptık abi.
Haydi hayırlı olsun, bir deneyelim bakalım.
Allah'ın izniyle. Abi e, düşünceleri birazdan alacağım. Bakalım neler yapmışız göreceğiz Allah'ın izniyle. Saygılar diliyorum abiciğim. Hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün Skoda Kamiq geldi. Montajımızı yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabanın hiçbir orijinalini bozmadan bu şekilde arabamızı göstereyim. iki bin yirmi model. Ee, arkada bir arabamız daha var. Ona da montaj yapacağız birazdan.
O da Skoda Kodiaq.
Bu da Skoda Kodiaq'mış. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Arkadaşların düşüncelerini alacağım. Saygılar diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Veysel abim geldi. Ee, YouTube'da görmüş. Ee, arabamız daha sıfır. Ee, Veysel abinin arabayı sistemi montajladım. Şimdi Veysel abicimle biraz sohbet edeceğiz. Veysel abicim merhaba.
Merhaba.
Abi ayağına sağlık. I E M S ailesine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Evet abi, top sende.
Valla ben şimdi inceledim bu tarz sistemleri. Ee, arabamda Bir verimsizlik vardı benim. Arabam bu arada Skoda Kamiq bir sıfır yüz on beygirlik bir araba.
Tamam abi.
Ee, gazın yarısı neredeyse boştu. Yani bastığımda zorlamam gerekiyor ki şehir içinde ben o gazı yarısını doldurabilmek için gazı yüklenmem ve performansı artırmam için. Ee, yakıtta da bu tabii ne oluyordu? Hem arabadan istediğim performans alamıyordum, hem de yakıtta da bir artış oluyordu.
Tamam abicim.
Ee, bu tarz sistemleri inceledim. Ee, sizin videoları inceledim. Çok enteresan geldi. Denemek istedim. Şu anda da geldim. Gerçekten de deniyorum. Ve e, yani gördüğüm kadarıyla çok başarılı bir sistem.
Allah razı olsun.
Şimdi gazı basıyorum. Bastığımda bıraktığımda ellisini altmışını falan kendisi yapıyor araba. Kendi kendine elliye altmışa falan zaten kendisi götürüyor.
Kendisi dengeliyor. Tamam abi.
Bu şekilde bir sistem. Yakıtım ortalama tüketimlerde beş dokuz altılarda genelde geziyor. Biraz da biraz gösterebiliriz.
Gösterebilir miyiz abi? Tamam. Ki arkadaş şöyle söyleyeyim Veysel abi biraz sert kullandı. Bu var ya daha da komediye düşecek Veysel abi.
Ben evet. Ben biraz sert kullandım, evet. Ee, az önce sizin kullandığınızda mesela daha dengeli, sert, fevri kullanmazsanız eğer bu dört buçuklara beşlere falan geliyor.
Tamam abicim. Evet aynen abi. Aynen.
Çok enteresan. Ben bu arabada mesela bin, bin dört yüz kilometre oldu. bin dört yüz kilometre kullanırken e, şehir dışını katmıyorum. Şehir dışı da yaptım ben. Şehir içinde ben bunu en minimumda sekiz gördüm.
Evet maşallah.
En minimumda sekiz gördüm. Şu an yani benim o birazcık evet gaza ara ara basıp çekmelerim falan sert kullanmalarımla beraber e, altıları, beş sekizleri, beş yedileri falan görüyorum.
A-
Yani gerçekten çok iyi.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Siz sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. beş nokta altı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Saygılar diliyorum.